Bitcoin'de boğaya hazır mısınız? Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi start verildi. Dün demiş olduğum şu grafik vardı. Tekrardan size şu geri aldım. Sizler için bakın. Doji mum ve tepede düşen kanalın sonundayız. Şurada ay al olarak da gösterse de hiç önemi yok arkadaşlar. CoinVision'un indikatörü bu arada kullandığım. Burada bak görüyor musun? Bir daralma ve düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Ve size burada bahsettiğim olay vardı ya, RSI 50'nin üzerine çıktıktan sonra trendin devam etmesi gereken. Bu da bak görüyorsunuz red diyor 56 bölgesinden RSI dolar dominansından red diyor ve aşağı çakılıyor. Şimdi biz bunu böyle bir pozitif bir veri var. Hazır olun. Bitcoin yükselecek. Bu kadar net konuşuyorum. Bitcoin yükselecek. Ve yavaş yavaş günlükte değer kaybı gelmeye başlamış. Peki biz de 4 saatlikten hariç 3 saatlikte ne durumdayız? 3 saatlikte de pozitif. Hatta 3 saatlikte short sinyali gelmiş durumda. Haydi bakalım, boğa bence başlıyor. Siz ne diyorsunuz? Bitcoin yükselir mi yoksa düşer mi? Bence yükselir. Şu anda satış görüyorsunuz. Tekrardan bir tepki yükselişe deneyecek. Fakat red deyip tekrar düşecek. Her gördüğünüz şu arkadaşlar, kapatıyorum. Her gördüğünüz bir yükselişte kademeli şekilde bak ikili tepeden şurada bir ikili tepeyi kırmış gibi oluyor ama tekrardan çakılıyor. Şimdi CoinVision'u kapatalım bu. Burada neye bakacağız? Burada bakmamız gereken indikatör olarak ne vardı? CMF'mize bakalım. CMF bize sonucu verecek. CMF gördüğünüz gibi şu anda para girişi pozitif gibi gözükse de bir saatlikte tekrardan bir deneyecek ve red diyeceğini düşünüyorum. Burada negatife doğru gidiyor. 3 saatlikte ne durumda? O da ne pozitif ne negatif. 2 saat bayağı bir pozitif. 15 dakikalık ne durumda? Görüyor musunuz? Artık bakın buradan sürekli başlıyor ve para çıkışı, dolardan para çıkışı başlıyor. Yani negatife doğru gitmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hadi gözünüz aydın olsun. 45 dakikalıkta durum ne? 45 dakikalıkta pozitif durum gözükse de birden sert çakılış gelecek. Yani dolardan çıkış gelecek. Bitcoin'e, kriptoya, altcoin'lere para kayacak. Peki biz bunu böyle yorumluyoruz. İyi güzel.
Diğer parametrelere bakmayacak mıyız? Bakacağız. Ya ben bunu günlükte şöyle düşen kanalın solu. Biraz bu karmaşık çizimler ama hiç takılmayın. Aslında bakın bu çizimi ben yaptım. Burada güncelleme yapmışlar. Buna takılmayın. Çizim eski olduğu için ben çizimime güveniyorum ve dün beklediğim trendin de dönüşünü bugün bakın para çıkışı da şu bölgede. Hadi bunu da işaretleyelim ki bilinsin. Şu bölge görmüş olduğunuz var ya. Para çıkışı bariz bir şekilde var. Yani dolardan çıkıyor. Dolardan çıkan para nereye giriyor? Bitcoin'e. Peki biz Bitcoin'e bakalım. Bitcoin ne durumda? Bitcoin bakın para girişi, hayvansal para girişi var. Bakın ben bu canlı yayında keşke bariz bir şekilde görsek. Para girişi hayvan gibi var bakın. Size şuradan örnek vereceğim. Ama şu fırçamızı aldık. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Aynı bu bölge şu bölgeye tekabül ediyor. Bakın para giriyor. Burada bakın para girişi olduktan sonra belirli bir miktardan sonra devasal mumlar gelecek. Yani belki bu ilerleyen saatlerde siz bu pump'ı göreceksiniz. Ben videoyu yükleyeceğim şimdi kanala. Umarım bakın bak şurada da kesişim var. 17 Eylül. Ben ama 17 Eylül'e kadar bunun kalacağını düşünmüyorum. Çok bir yakın zamanda patlayacak. Bitcoin yukarıya patlayacak. Bak 4 saatlikte giren paranın haddi hesabı yok. Saat 3'ten sonra hayvan gibi para girmiş. Ama fiyatta etkisi var mı? Yok. Ya şöyle düşünün. Yayı gerin, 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 oku son saniye kadar bekletin ve gerdikten sonra fırlatın ve hedefe gitsin. Göreceksiniz. Aynı şekilde bu şekilde olacak. Bitcoin'de pump geliyor. Haberiniz olsun. İyi geceler. Görüşmek üzere.